Diyarbakır'da motor uzmanları kış mevsimiyle birlikte araç kullanıcılarını uyardı. Motor uzmanı 200 TL antifriz koymaktan kaçan sürücüleri 30 bin Türk lirası masraf beklediğini söyledi.
Şimdi bir araç dediğim gibi yani donduğu zaman nerede baksan 25 bin 30 bine maliyeti oluyor bunların.
Yenişehir ilçesi 1. Sanayi Sitesi'nde motor mekanik uzmanı Muhsin Körfeci, araçlarda kış bakımı döneminin başladığını belirterek, periyodik bakımların vatandaşların ağır masraflarla karşılaşmaması için zamanında yapması gerektiğini ifade etti.
Değil, içindeki su. Pas bile.
Bildiğiniz gibi yani havalar soğudu mu arabalarda sıkıntı olur, buz tutar. Buz tuttuğu zaman da aşırı bir masraf çıkarır. Bunlar müşterilerimize çağrımız odur ki zamanında bu periyodik bakımlarının yapılmasıdır. Donduğu zaman zaten haliyle blok çatlıyor. Silindir kapaklarında çatlama olur. Yani bir sürü masraf çıkarıyor. Bunu zamanında yapıldığı zaman en azından bu masraflardan kurtulmuş olurlar. Şimdi bir araç dediğim gibi yani donduğu zaman nerede baksan 25 bin 30 bine maliyeti oluyor bunların. Yani sadece soğukla alakalı değil antifriz. Antifriz her zaman bir araç için önemlidir. Yaz kış kullanılır. Yani yaz aylarında bile kullanıldığı zaman araçta radyatörde, motordur. Yani bunlar tortuyu, pası falan önlüyor. Motor temiz duruyor. Harareti de aynı zamanda önlüyor antifriz. Şöyle göstereyim sizlere. Bu araçta çıkan gördüğünüz gibi hep sulanmış zaten. Ölçtük 0 derece. Şimdi dolduracağımız şu antifriz gördüğünüz gibi yani eksi 45 derecelere geliyor. Eksi 45 derece koruyor motoru. Yani çıkan bu zaten hiçbir faydası olmaz. Yani hava soğudu mu eksilere düştüğü zaman bunun hiçbir anlamı kalmıyor. Haliyle araç donuyor. Şimdi şundan dolduracağız. Bu da yenisi işte. Ölçtüğün zaman tabii buna su da katıyoruz. Su da katıldığı zaman eksi 45-50 dereceye kadar koruyor aracı.
Kış aylarının gelmesiyle beraber araçlarda donma olayları da ortaya çıkmaya başlıyor. Kış bakımlarını yaptırmayıp araçlarına 200 liralık antifriz eklemeyen sürücüler araçta farklı sorunların ortaya çıkmasıyla birlikte 30 bin lirayı bulan bir masrafla karşı karşıya kalabiliyor.